Merhaba arkadaşlar, tekrar hadi kanalımıza hoş geldiniz. Son zamanların en çok sorulan sorusu abi şu anda zirvede devam ediyor. Nedir? Ya ben bu kabamın <laughs> yani ben bu kabama nasıl ulaşabilirim? Neden ulaşmak istiyorsun diyor sorduğumda birçok arkadaşıma genelde ban yedim cevabı alıyor veyahut da ben bu kabama rahat rahat saymak sövmek istiyorum diyor arkadaşlar. Tabi saymak sövmek için yazmayın. Yani çirkefle çirkef <laughs> olmayın abi, ben size onu söyleyeyim. Neyse. Tabi ban olayları çok üst seviyede arkadaşlar. Yani şu anda önümde öyle yazılar var ki bu yazıların da videosunu ayrıca yapacağım abi. Yok böyle bir şey, yok böyle bir şey. Neyse. Yani özellikle son bu bir haftada kabama neler yazılmış. Oo, neyse dur onlara geleceğiz. Velhasıl kelam. Arkadaşlar evvela şunu söyleyeyim. Ban yiyen arkadaşların bazılarının banları açıldı. Tabi bunun için yani kabam kendi kendine açmıyor. Onu baştan söyleyeyim abi. Yani haksız yere ban yediğinizi düşünüyorsanız bu diyeceğimi yapın. Yani kabama bir mail atın. Şimdi birazdan söyleyeceğim zaten. Haklı yere ban yediniz. Yani kaşındınız. Tamam mı abi? Şimdi dürüst arkadaşlar, önce dürüst olacağız. Kaşınanlar için de bir şey söyleyeceğim. Yani onlar da hesabını kurtarmaya çalışsınlar bu arada. Yani kaşındınız abi. Eyvallah. Yaptınız yani, insan evladı abi. Güzel yani, fazlayı her zaman istiyoruz. Bunda bir sıkıntı yok. Tabii kısa yol tuşlarına basarak yani öyle diyelim. Neyse. Yani kaşınan, ban yemiş arkadaşlar da şansını denesin abi. Şansını denesin. Çünkü bir tane gundi bana dediğine göre yapmış bir gundilik. Tamam mı abi? 60 maili açılmış. Şansınızı deneyin abi. Yazık günah, o kadar emeğiniz var, bir şeyiniz var falan filan. Neyse. Şimdi kabama arkadaşlar oyun içerisinden ulaşmak istiyorsanız, yani hesabınız banlı değilse, tamam mı? Ya da banlıdır, hemen başka bir hesap açın. Bak uyanıklığa bak. Başka bir hesap açın, tamam mı? Hiç fark etmez yani, yeni bir hesap da olsa şu sol üstteki arkadaşlar çark işaretini görüyorsunuz değil mi? Bak şurada çark işareti var. Sol üstte basıyorum gidiyor, basıyorum geliyor. Bu çark işareti arkadaşlar. Buraya geldiğinizde şöyle aşağı çektiğinizde sol tarafı bakın burada destek diye bir şey var. Aşağıda yasal, işte atıyorum hizmet koşulları, gizlilik politikası falan filan, neyse. Hop bunu kapat. Bu yanlış yere geldi. Tamam. Eyvallah. Kapatalım. Bu ne? Ne olduğunu bilmiyorum. GDPR onayı ne olduğunu bilmiyorum. Neyse boş ver. Şimdi burada arkadaşlar bir forumlara git var. Şurada. Bir de burada destek bölümü var. Bizim işimiz destek. Desteğin içerisine geldiğinizde direkt sizi bir alana gönderiyor. Yani dediğim gibi hesabınız banlıysa bile sıkıntı yok arkadaşlar. Siz normal gelin buraya, tamam mı? Sıfırdan bir hesap açın. Girin oradan yapın, sıkıntı değil. Burada bazı seçenekler var. İşte bir aranadaki ödemelerde sorun yaşıyorum. İttifak maceralarına uygunluk, destekte ne var? Hesap güvenliği veya kötü kullanımı bildirme konusunda yardıma ihtiyacım var. Bir hata veya teknik sorunu bildirmek istiyorum var. Ki sizi ilgilendiren burası arkadaşlar bir hata veya teknik sorunu bildirmek istiyorum kısmıdır.
Oynanışla ilgili bir sorun var. Benim sürekli kullandığım yer. Özellikle blok ve siperlerde yaşadığım sıkıntıdan sonra sürekli buradan kabama <laughs> Bismillah deyip yazıyorum. <laughs> Bir alım satım işlemiyle ilgili problem var. Bu daha çok kredi çakallığı yapan arkadaşlar için de genelde arada sorun yaşayanlar vardır. Dürüstleri hariç tutuyorum. Bir oyun için nesne veya kaynakla ilgili sorunum var. Hesabımda bir sorun var. Bu çok bir şey değil. Yani bu sizin kullanacağınız hak değil. Bir arena ve etkinlikle ilgili bir sorun var. Arena banı yenen arkadaşların çok fazla kullandığı bir yer. Oyunu daha iyi hale getirmek için bir önerim var kısmı. Sizin için arkadaşlar bir hata veya teknik sorunu bildirmek istiyorum. Çünkü hesabınızda bir hata olduğunu düşünüyorsunuz. Neden düşünüyorsunuz? Çünkü hile yapmadığınız halde ban yediniz. Yani hile yapanlar bile ben hile yapmadım, boşuna ban attın diye yazacak abi. Bu işler <laughs> böyle, yapacak bir şey yok. Ayrıca bu arada şey vereceğim arkadaşlar. Bu oyun içinden ulaşamayanlar için 3 tane mail adresini açıklama bölümüne yazacağım. Açıklama bölümünden de 3 mail adresini de isterseniz direkt kendi mailinizden de gönderebilirsiniz. İsterseniz Amerika'daki adreslerini de vereyim. Amerika'da mıydı? Bakayım da buranın neresi? Aynen, San Francisco'daki adreslerini de verebilirim. İstiyorsanız San Francisco'ya gidin abi. Kabamı bombalayacaksınız, bir şey yapacaksınız. Adamların yeri San Francisco'daymış. Adreslerinde öyle yazıyor. Neyse, bizim düşünsene abi, Amerikalılar pas oraya gidiyormuş. Bizim mesela Türk, düşünsene abi, bir Türk firması böyle ban atıyor. Kabam mesela Türkiye'ye, tamam mı? Taksim'de yeri var böyle. <laughs> Döner bıçaklarıyla içeri girip adamları şişlerler vallahi. <laughs> Neyse, adamlar Amerika'da şanslılar. Burada arkadaşlar falan filan birkaç tane seçenek var. Bu seçeneklerin hiçbiri sizin işinize yaramıyor. Siz buradan diğer hatalar ve teknik sorunlar kısmını seçiyorsunuz arkadaşlar. İşte çökme bilmem ne kristalleri falan filan, oyun güncelliğine karşı sorunlar falan filan. Buradan çok önemli arkadaşlar. İstediğinizi seçin. Hiç problem değil. Mesela en alttakini seç. Hiç problem değil. Burada daha fazla yardıma ihtiyacım var. Yani sorumun yanıtını alamadım diyeceksiniz arkadaşlar. Daha fazla yardıma ihtiyacım var dediğiniz anda önünüze bir panel çıkıyor arkadaşlar. İşte önünüze çıkan panel bu. Doğrudan Kabam'a destek olarak gelebiliyorsunuz ve bunu Türkçe olarak arkadaşlar, Türkçe olarak yazabiliyorsunuz ki maillerinizi Türkçe yazabilirsiniz. Bir sıkıntı yok. Zaten o gereken yerlere kendisi gidiyor. Burada konu olarak ne yazıyorsunuz? Haksız yere ban yedim. Şimdi bak abi, haksız yere ban yedim yazarsanız sizin gibi çok kişi yazıyor. Şimdi burada olay size kalmış, tamam mı? Başlığı arkadaşlar dikkat çekecek ama hakaret küfür değil, tamam mı? Dikkat çekecek. Mesela ne olabilir? Bak şimdi ben kendim düşünüyorum. Mesela diyorum ki hadi ban yemiş olsam haksız yere yedim. Ne yazayım? Mesela çok büyük kul hakkına girdiniz. <laughs> Yani böyle şeyler yazmayın. Çok büyük kul hakkına girdiniz. İşte banımı açmazsanız Allah sizi cehennemde. Hani böyle şeyler yazmayın abi, anlatabiliyor muyum? Daha böyle başlık dikkat çeksin. Sizin gibi çok fazla sayıda arkadaşlar mail atan insan var. Türkler yere abo analı bacılı, yani bizim hiç örfümüze adetimize yakışmayacak şeyler var. O da ayrı. Mesela bakıyorum şimdi bizim Türkler nasıl başlık atmış biliyor musun? Bak abi, size ipucunun kralını veriyorum bak. Bir tanesi haksız ban diye atmış. Bir tanesi haksız ban attı diye yazmış.
168 saatliğine ban verdiniz yazmış. Hesabımda hiçbir hile yokken iki kez ban attınız var. İlgilenen <laughs> kimse yok mu? <laughs> Oyun ihlalini gerekçe, bunlar başka şey. Tamam. Yani bu tarz şeyler yazılmış arkadaşlar, tamam mı? Haksız yere ban yedim muhabbeti çok var. Bak abi bu şekilde başlık atmayın, tamam mı? Dikkat çekmez. Bilmiyorum, gerekirse bir katakulli yapın. Yani başlıkta ne bileyim onlara güzel bir şey, onların dikkatini çeksin abi. <laughs> Başlığa şey yazmayın sakın. Dikkat çekici başlık diye. Aman bunu da yazmayın. Olay bu arkadaşlar. Sonra sorunu açıklama kısmına geldiğinizde arkadaşlar öncelikle oyundaki isminizi yazıyorsunuz. Bak önce oyun isminizi yazın, unutmayın. Öncelikle oyun isminizi yazıyorsunuz. Çünkü bu mail genel bir mail. Hem oyunda kullandığınız maili yazacaksınız. Şu aşağıda e-posta adresiniz var arkadaşlar. E-posta adresinizin olduğu yere kendi oyundaki mailinizi mutlaka yazın. Ve açıklama bölümü, yani şu kısmında arkadaşlar evvela isminizi yazın. Mesela işte Magi TV, neyse işte artık nasıl yazılıyorsa. Ben onu bile yazamadım ya. Zaten bu yazma konusunda telefondan hiç iyi değilim zaten. Neyse. Ama Quake'de iyiyim ya. Quake oynuyoruz. Allah bereket versin. Neyse. Açıklama bölümünde önce işte falan falan isimli kullanıcıyım diye. Kullanıcınızım. Kibar olun abi. Sonuçta bir firmayla yazışıyorsunuz. Yani harala hurala yapmayın arkadaşlar. Ya bizim Türkler çok seviyor böyle şeyleri abi. Yapmayın arkadaşlar. Yardırmayın yani. Derdinizi anlatıyorsunuz. Siz kendinize koyun abi. Birisi ana bacı sövüyor. Sen ona dönüş yapar mısın? Otomatik mesaj atarsın abi. İlgileniyoruz. Çok kişiye işte çok mesaj alıyoruz. Şu anda herkese aynı şey dönüyor ya. İşte bu konuda çok fazla mesaj alıyoruz. Abi işte ilgileniyoruz. Evet, bir güncelleme olduğunda ilk siz haberdar olacaksınız. Abi size otomatik cevap kitlerler. Öyle güzel yazın ki size otomatik cevap vermesinler. Güzel yazarsanız otomatik cevap vermiyorlar arkadaşlar. Yani bunu ben çok tecrübe ettiğim için eskiden harala gürele biz de girerdik. O iş öyle olmuyormuş. Güzel konuşacaksınız. Yani güzel derken derdinizi düzgün ama dikkat çekerekse alttan da almayacaksın. Ha böyle ay boynum büküldü falan değil abi. Ne yaşa olanı düzgün bir şekilde yazın. Ama arkadaşlar önemli olan kısım burada başlık kısmı. Başlık kısmınız dikkat çeksin. Yoksa mesela yazdın işte hiçbir hile kullanmıyorken işte hile kullanmadım ban yedim sebebi nedir yazdın değil mi mesela? Kibarca yazdın mesela. Sana direkt otomatik cevap gönderecek abi adam. Adam seninle niye uğraşsın abi? Günde tamamen sallıyorum arkadaşlar. Tamamen sallıyorum. Türkiye'den 500 kişi mail atsın ya da 100 kişi atsın ya, 100 kişi diyeyim abi, boş ver, 100 kişiden tutalım. Şimdi sana cevap yazması, tamam mı, tık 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 yazma, senin mesajını okuması, cevap yazması 5 dakika arkadaşlar. 5 dakika bak. 5 çarpı 100 kişiye 500 dakika böl 60 abi 8,5 saat. Günde 8,5 saat aralıksız oturacak sana cevap mı yazacak? Yani bu olayı düşünmüyorum. Mesela bazen bana da şey yapıyorlar. Diyorlar ki ya işte videoyu altına yorum yazıyoruz. Abi cevap vermiyorsun. Arkadaşlar siz bir tane videonun altına takriben 20-30 tane belki 40 tane yorum geliyor ki ben hepsini yayınlamıyorum zaten. Hani kimisinin zamanı geçiyor falan neyse. Hepsine cevap vermeye kalksak abo biz oyun oynayamayız. İşimizi yapamayız. Yani anlatabildim mi? Bunlar da böyle abi 8,5 saat boyunca bu adamlar size ya 8,5 saat bir saat bile yazamazlar abi. Nerede 8,5 saat?
O yüzden başlığınız dikkat çekici olsun ki diğerlerinden farklı olun, farklı. Bu işler böyledir arkadaşlar. Diğerlerinden farklı olun ve meramınızı yazın arkadaşlar. Yani ban yediniz ama bunu açıklama bölümünde. Yukarıda çok daha dikkat çekici. Artık nasıl bulursunuz bilmiyorum. Eğer çok dikkat çekici başlıklarınız varsa buyurun buradan paylaşın arkadaşlar. Diğer arkadaşlarımıza da şey olmuşlar ama çok da şey yapmayın yani. Neyse, oyuna geri geldim. Bu arkadaşlar oyuna girebilen arkadaşlar için nasıl mail atacağının ve içindeki seçenekler. Yine oradaki seçeneklere bakın. Mesela ne olabilir başka? Şuradan desteğe geldim. Tamam, çok şey yapmışım. Biraz geri gel. Burada ne sorun yaşıyorsun? Mesela hesabın güvenliği veya kötüye kullanımı. Hesabına birileri mi giriyor? Kabama mail at. Ama bak şöyle mail atıyorsun. Ya ben hesabıma bir şey yapmıyorum da birileri giriyor. Hani hesap satın alıyorsunuz ya. iPhone'lardan satın aldığınızda o size satan iPhone istediği zaman girebilir. İstediğin kadar şifre değiştir, mail değiştir, fark etmez. Girebilir. Bunu öyle yazmayacaksın. Adam zaten hesap satmak yasak diyor. Sen niye açık açık söylüyorsun ki? Bunu kılıfına uyduracaksın. Anlatabiliyor muyum? Kılıfına uyduracaksın. O şekilde yapacaksın. Bir hata veya teknik sorun, oynanışla ilgili bir sorunum var. Bir satın alma işlemiyle ilgili sorunum var. Neyse ilgili. Hesabında bir sorun var. Mesela hesabınızda bir sorun varsa onu da söyleyin abi. Takılıyorsa onu da yazın. Anlatabildim mi? Dertlerinizi bu şekilde, ama özellikle yukarıdaki başlık, içindeki açıklama kısmı zaten herkesin aynı. Kimi söverek anlatıyor, kimi normal anlatıyor. Tek dert, tek fark o. Ama başlıkta arkadaşlar fark edilir olun ki adamlar size otomatik cevap vermesin. Benden size tavsiye budur. Bunun dışında dediğim gibi 3 tane daha, eğer ben buraya giremiyorum veya işte yeni bir hesapla açmak istemiyorum, hani ban yedim, nasıl ulaşabilirim diyorsanız size 3 tane mail adresi vereceğim. Üçüne de arkadaşlar yazabilirsiniz. Eğer İngilizce biliyorsanız mutlaka İngilizce yazın. Bilmiyorsanız Türkçe yazın. Sıkıntı yok. Onlar Türkçeyi de kabul ediyorlar arkadaşlar. Dediğim üzere. İnşallah video sizlere faydalı olmuştur. Beğen butonuna kafa atarsanız memnun olurum arkadaşlar. Veyahut da bana destek olmak istiyorsanız bir kere beğen butonu çok önemli. Ha kardeşim biz beğen butonuna destek olmak istemiyoruz diyorsanız benim Hayal Banka 2-3 milyon dolar ateşlerseniz de sıkıntı yok. Ama virüslü olmasın. Temiz para gönderin. <laughs> Hepiniz Allah'a emanetsiniz. Görüşmek üzere.